Puratos'ta yiyeceklerin hayatımız üzerinde olağanüstü bir etkisi olduğuna inanıyoruz. Bizi besliyor, doyuruyor, güven veriyor ve aileleri bir araya getiriyorlar. Yiyecekler farklı geçmişlerden insanları birleştiriyor ve hayatın getirdiği büyük ve küçük bütün anları kutlarken yüzlerimize bir gülümseme yerleştiriyor. Benzersiz bir iyileştirme gücü bile var. Bu büyük sorumluluğu hafife almıyor, sürdürülebilir, saygılı, dengeli ve bütünsel bir işletim modelini etkin biçimde uyguluyoruz. Bu amaç doğrultusunda karbon nötrlüğü sağlama, suyu sorumlu kullanma ve atıkları azaltmaya yönelik planlar hayata geçiriyoruz. Ham maddelerimizi kaynaklarından özenle temin ederken çiftçiler için güvenilir ve sabit bir gelir sağlamayı amaçlıyoruz. Parçası olduğumuz topluluklarla uyum içinde çalışıyor ve fırıncılık okullarımızda çığır açıcı eğitim fırsatları sunmaya yönelik yatırımlar yapıyoruz. Çalışanlarımıza bağlı olmanın yanında çeşitliliği ve kişisel gelişimi destekleyen bir çalışma ortamı yaratmaya özen gösteriyoruz. Gıda inovasyonu enerjinin iyiliğe harcanması demektir. Bu sebeple sağlık ve iyiliği teşvik ederken işletmeleri, müşterileri, insanları ve gezegeni sürekli olarak geleceğe taşıyan inovatif yiyecek çözümleri geliştirerek gezegenimize olumlu etkimizi durmaksızın artırmaya çalışıyoruz. Puratos, Food Innovation for Good.